Gabriel Sara hangi maçta dönsün kesinlikle desen Ajax maçını söylerdim. Ajax'ın en büyük sorunlarından biri bu. İki stoperinin de çok yüksek hava hakimiyeti yok. İkisini de hani Osimhen'le mesela bu Nesyri de oynasa aynı şey geçerliydi. Onu da söylerdim. Hava toplarında doğru isabet gönderebilirsen, yani bu lob pasları iyi atabilirsen Sara ki bunu bence bizim ligimizde belki de Avrupa'da hani çok top takımlar hariç en iyi yapan oyunculardan biri. Osimhen'i topla buluşturabilir ceza sahasında diye düşünüyorum. Ya burada da aslında en büyük örneğini görüyorsun. PSV'li oyuncu topu alıyor. Luuk de Jong bomboş çıkmaya çalışıyor stoperler ama çok iyi değiller havadan. Yerden daha iyiler ama havadan çok iyi değiller. Bu tarz paslara zafiyet gösterebiliyorlar. Devam edelim. Burada pas atıyor ve Luuk de Jong bomboş kalıyor. Ya Sara'nın da bu tarz paslarını biliyoruz. İlla sadece Osimhen olmasına gerek yok bu arada. Yani Barış Alper de bu koşuları yapabiliyor. Yani Yunus keşke daha da arttırsa bunları. Ama Gabriel Sara'nın hem Barış'ı hem Osimhen'i daha fazla topla buluşturabileceğini düşünüyorum. Yani Galatasaray'ın çok oyun kurulumundan ziyade direkt hücumla işi çözebilir Ajax deplasmanında.